Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Dünyanın en komik troll videolarıyla karşınızdayım. Yani benim videolarımla. <laughs> Yani insan birazcık mütevazı olmalı, benim gibi. Benim kadar mütevazı olsanız yeterli. O zaman sizi fazla merakta bırakmadan yıllar yıllar öncesine gidiyoruz. Benim videolarım ve çoğu insan bunu bilmiyordur. Çoğu izleyicim bu videoların hiçbirini bilmiyordur. Belki bazılarını biliyordur. Ama size hepsini göstereceğim. Eskiye gidiyoruz. En çılgın, en troll olduğum videolarla karşınızdayım. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bandocuları trollediğim video. Bir markanın düzenlediği maraton için bando ekibi getirmişlerdi. Ben de şansa bu Taksim'de Harbiye vardır. Taksim'de devam edersin böyle yukarı doğru. Orada işim vardı. Bir baktım bandocu takımı var. Kenardan da koşucular koşuyor böyle deli gibi. Arkadaşımla yine telefonu verdim. Dedim ki sus ve sadece beni çek. Daha sonra neler olmuş izliyoruz. <laughs> Fark ettiyseniz bazı bandocu arkadaşlar birbirlerini falan dürtüyor, gülüyorlar falan, tutamıyorlar kendilerini. Ben de olsa ben de tutamayabilirim. Adamların işi gücü varken gelip bir tane manyağın teki gelip dans ediyor. Bir sakallara bak, bir de tipe bak. <laughs> Tam Trevor olmuşum. Güzel video. Sıradaki video arkadaşlar Bakırköy'de çekirge olduğum video. Bu biraz cringe video. Bunu izlerken bile utanıyorum ama bunu ben yaptım. Bakalım ne yapmışım.
Alıverdim çayıra çayıra, zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge.
Ya izlerken cringe oluyorum ama yaparken evimde gibi rahatım. Yani çıkıp her şey yapabilirim dışarıda, sokakta. Aklınıza ne geliyorsa yapabilirim. Bu da Çekirge Aras'ın videosuydu. Sıradaki videomuz arkadaşlar Kadıköy Boğası'nı trollediğim videoydu. Bir gün abimle Kadıköy'de dolaşırken Kadıköy Boğası'nı gördüm. Çok da severim. Bununla ilgili dedim bir video yapmam gerekiyor. Bir tane böyle video yapıp viral olmamız gerekiyor dedim. Daha sonra aklıma böyle matador olduğum kıyafetim vardı evde. Onu dedim giyerim. Kırmızı dedim bir dedim polar gibi böyle bir pelerin dedim alırım. Oley oley yaparım. Abime söyledim, dedi ki çok dediği fikir. Bunu dedi gerçekleştirelim. Ama bu kadar eğlenceli bir şey olacağını düşünememiştim aklımda. Bu da çok böyle maceralı ve troll bir video oldu. Bence kenardaki insanlar hepsi deli oldum, manyak oldum falan düşünmüşlerdir. Bakalım nasıl düşünmüşler ya da siz nasıl düşüneceksiniz? İzliyoruz.
Yani kenarda insan var, bir tane hanımefendi var. Videomu çekiyor. Hani herhalde deli olduğumu düşünmemiş. Deli olduğumu düşünselerdi herhalde o meydanı boşaltırlardı. Eğlenmişler yani insanlar. Sizce nasıl gözükmüşüm? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Deli gibi mi gözükmüşüm? Yoksa tam troll gibi miyim? Benden korkar mıydınız? Yoksa beni sever miydiniz? Ama gördüğünüz gibi ben normalim. Sokakta bir garipleşiyorum. Romanlar nasıl kapı gıcırtısını oynuyorsa ben de dışarıda her şeyi oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Sıradaki videomuz arkadaşlar. Kanal D Beyaz Show vardı o zamanlar. Beyaz Show muhabiri gelip insanlara şarkı türkü söyletiyordu. Onları takip ettim ve onları gafil avladım. Bakalım kurbanımız bu işten memnun olmuş mu?
Dileloy, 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 dileloy.
Bence hiç <laughs> memnun olmamış. Ama daha sonra da onun gönlünü aldım. Her dışarı çıktığımda Beyaz Show için röportaj yapıyordu insanlarla. Program için röportajlar yapıyordu. Her gördüğümde gidip kolay gelsin diyordum. Yapmayacaksın değil mi bir şey diyordu. Yok diyordum, herhangi bir şey yapmayacağım bugün. O bir kere olmuştu. Kusura bakma falan dedim. Sonra gönlünü aldım. Sıradaki video arkadaşlar mezuniyet trollümüz. Yine bunu Bakırköy'de çektim. Mezuniyet kıyafetini buldum bir şekilde arkadaşlarımdan. Daha sonra da mezun olduğumu bütün herkese haykırdım. Halbuki ben üniversite bile okumadım. Anneciğim, babacığım, bu video size gelsin. Mezun olmuşum gibi düşünün.
Bana kimse inanmamıştı. Bana ailem inanmamıştı. Hocalarım inanmamıştı. Ama mezun oldu. Bana siz inanmıştınız. We are the champions of the We are the champions of the We are the champions. We are the champions.
Hakikaten manyak işi ama. Hakikaten deli işi. İnsanlar diyor ya işte abi bu kadar özgüvenim olsa dünyayı fethetmiştim ya. Bende o kadar özgüven var. Kim bu kadar özgüven istiyorsa yanıma gelip eğitim alabilir. Eğitim verebilirim. Kim dünyayı fethetmek istiyorsa ona yardım edebilirim. Ben dünyayı fethedemedim. Troll videolar çekmeye devam ediyorum. Sıradaki videomuz Taksim'de. Arkadaşlarıma Taksim İstiklal'de yürürken Rus bir tane hanımefendi, sesi böyle güzel, değişik ses yapıyor böyle, güzeldi, tatlıydı. Yanında da bir tane beyefendi güzel çalıyor malıyor böyle bir tane adam. Güzel, tatlı. Dedi ki bunlara dedim küçük bir trolleyeyim. Aslında trollemek de değildi de amacım. Gidip bir dans edeyim, ortamı bir şenlendireyim falan da. Özgüven de var ya, özgüven yerinde. Dedim ki güzel dedim, bir dedim tiyatro yapayım orada. Ama sonra kendimi tutamadım. Bildiğin opera yaptım. Opera yaptığımın farkındaydım ama bir tenör çıkacağından farkında değildim. Bakalım nasıl çıkmış ve Rus hanımefendi nasıl şok olmuş. Ben olsam ben de şok olurdum.
Abi Rus kadının şok olmasına bak ya, tatlı canımın içi. Ama ben olsam ben de şaşırırdım. Manyağın teki gelmiş dans ediyor. Yani eğleniyor gibi görürdüm. Bir anda o ses çıkınca olan hani uyum da sağlamışım şarkıya. Hani zıvanadan çıkmış her şey. Herkes böyle bende eğlenirken sesi duyunca lan ne oluyor lan? Hani nereden çıktı bu? Bir titreme olmuş böyle, güzel olmuş. Hoşuma gitti izlerken. Bir eğitim alsam aslında sesim eğitimsiz. Eğitim alsam güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. Siz de öyle düşünün. Sıradaki videomuz Acun abinin kanalı TV8. Bakalım muhabiri nasıl trollemişim? Sinirlenmişler mi? Ne yapmışlar? Bakalım.
Acun abinin kanalı TV8. En sevdiğim kanal TV8. Acun abi. Beni Survivor almadın Acun abi TV8. Oo! Acun abi.
Aslında şöyle olmuş. Beni böyle takmıyormuş gibi yapmışlar ama röportajı sonlandırmak zorunda kalmışlar galiba. Ama çok güzel mesela muhabir bence kesinlikle tecrübeli. Hiç böyle bana bakmadan işini tamamlıyor. Kötü etkilenmedim gibi hissettiriyor. Ama halbuki <laughs> aslında kötü etkilenmiş. Kötü bir şey. Gerçekten bunu bana da yapsalar derim ki lan ne alaka derim, dur bir röportaj yapıyoruz derim. Ama işte özgüven abi her an saniye saniyesine uymuyor insanın. Sürekli bir şey yapasın geliyor. Video çekesin geliyor. Çıldırasın geliyor. Çıldırdığım anlardan bir tanesiydi. Sıradaki videomuz İtalyanları trollediğim video. Bakalım.
Böyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, herkes rüya olsa.
Onlar İtalyanca söylerken ben o şarkının Türkçesini söyledim. İtalyanca söylüyorlardı. Türkçeleştirmek lazımdı. Sıradaki video Roman ablalarımız, çiçekçi ablalarımız. Bakalım ne yapmışım. <laughs> Yani kusura bakmasınlar ama tek başıma yürürken bile çiçek vereyim yengemize götürürsün diyorsunuz. Yani yanımda hiç kimse yokken bile çiçek uzatıyorsunuz. Yani yanımda biri olsa tamam, ona artık herkes alışmıştır. Ama tek başıma nereye götüreyim ben bu çiçeği? Sıradaki videomuz Evim Şahane programına gelsin. Bakalım normal inşaatçı abilerimizi trollemiştim. Çok tatlı insanlardı. Bakalım tepkileri nasıl olmuş.
Abi siz Evim Şahane programısınız değil mi abi? Evim Şahane programı. Kanal D'de yayınlanan. Siz oradasınız değil mi abi? Görüyorum ben sizi, seviyorum. Takip ediyoruz hep ailecek.
Yok abi, biz oradan değiliz.
Nasıl değilsiniz abi ya?
Valla biz inşaatta çalışıyoruz abi.
Abi ben sizi çok seviyorum ama her zaman.
Biz de sizi seviyoruz abi.
Gerçekten çok tatlılardı. Yandaki adamı gördünüzsünüzdür, gözlüklüyü. Böyle bir atara geliyor gibi yaptı. Ama dedim video kapattım hemen, korktum lan dedim dayak yiyeceğiz galiba. Videoyu durdurdum ama adam tatlı çıktı. Yani ne için çekiyorsun, ne oldu falan, hani oranın sonuçta onların lideri. Tatlı baktılar. Sıradaki video benzin istasyonu trolleme videosu.
Na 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 na. Delirdim. Delirdim.
Yani gerçekten delirmişim ama. Söylemişim zaten delirdiğimi. Sıradaki videomuz Sertab Erener'den gelsin. Bakalım İstiklal'de ne yapmışım.
Aşktan ölümden bir sebepten gel gir dünya.
Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde aşk gelmiş. <laughs> Sertab Erener'e selam olsun. Eurovision şampiyonumuz. Sıradaki video güvenmiyorum da ona benziyor yani. Bakalım hıyar yiyen çocuk.
Sen tablet çocuk değil misin ya? Güvenmiyorum da.
<laughs> Bence var ya kesinlikle benziyor. Yani o sandım zaten ama o değilmiş. Bu videoda arkadaşlar yine Taksim'deyim. Japon bir tane hanımefendi trollemişiz. Bakalım tepkisi ne olmuş.
Oy tuta. Nasıl?
<laughs> Vallahi bence tatlı, eğlenmiş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlerken eğlendim. İnsan bu kadar kendine güler mi? Gülüyormuş demek ki. Kendimi çok seviyorum. Yes. Herkes kendini bu kadar sevsin. Sizce başka nasıl video çekeyim? Videonun altına gelen yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hala da kanala abone değilseniz de abone olun. Kendinize iyi bakın. Yes!